Merhaba Pepee.
Aleykümselam.
Oyuncaklarımla oynayacağım.
<laughs> Evet, oyuncaklarla oynamak için harika bir gün. Neler var o oyuncakların içinde?
Ananas ol.
Araba.
Niye vurdun lan adama ayı?
Helikopter.
O helikopter olmasın?
Kes lan!
Helikopter uçuyor. Yo.
Headshot.
Helikopter benim. Tren. Çuf, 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 çuf.
Ne oluyor lan? He?
Beraber oynayabilirdiniz aslında. Hepinize yetecek kadar oyuncak var burada Pepee.
Ben de oynayacağım, ben de. Ben de oynayacağım. Şimdi at, at.
Seni oyuna almamalarının bir sebebi olmalı Pepee. Sanki sana biraz küsmüş gibi görünüyorlar. Bana Zulu ve Şila'nın Pepee'ye neden küstüğünü söyleyebilecek olan biri var mı?
Ananas ol, ananas, ananas ol, ananas ol, ananas ol, ananas ol, ananas ol.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
Pepee yavaş yavaş oyuncaklarını arkadaşlarıyla paylaşmayı öğreniyor.
Ne yapayım?